Merhaba değerli izleyenler. Evet, yüz yılın felaketini yaşıyoruz. Bugün dördüncü gün. Biz Akkuş Dernekler Federasyonu olarak bize bağlı derneklere beraber yardımları toplayarak bugün saat ikide ve üçte tıra malzemelerimizi yükleyerek buradan afet bölgesine göndereceğiz. Evet değerli izleyenler, buradan çok kısaca size hemen bahsetmek istiyorum. Evet, Çamalan Derneğimizin göndermiş olduğu yardım kolileri. Evet, Yukarı Döğenceli Derneğimizin göndermiş olduğu, Akkuş Koççuvaz Derneğimizin göndermiş olduğu, Karaçal Derneğimizin göndermiş olduğu, Boğmalık e, Derneğimizin göndermiş olduğu ve bize bağlı birçok derneklerin yardım kolilerini burada Akkuş Gökçebayır Dernek binasında toplayarak buradan afet bölgesine göndereceğiz. Bugün şurada çok fazla bir zamanımız kalmadı. Eğer yardım göndermek isteyenler varsa Akkuş Gökçebayır Dernek binasında Sarıgazi Emek Mahallesi'ndeyiz. Biz burada sizlerin göndermiş olduğunuz yardımları afet bölgesine tıra yükleyip göndereceğiz. Evet değerli izleyenler, bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.